Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, en büyük soru borsada bu hafta neler olacak? İşte vadeli işlem opsiyon piyasasında neler var? Takaslarda neler var? Hep kafamızda olan bu. Değerli arkadaşlar, şimdi tabii ki bizler burada yüz otuz bin kişi olduk. yüz otuz bin kişinin herkesin risk algısı farklı. Kimisi haftalık trade etmek istiyor, kimisi uçan kaçan bir hisse bulmak istiyor. Kimisi düşük sermayeli bir şirket yapıp bütün parasını yatırıp işte üç yıl içerisinde zengin olmak istiyor. Kimisi ise hayır diyor, ben daha uzun vadeli beş yıl içerisinde daha güçlü, daha stabil, daha güvenilir şirketlere yatırım yapayım. Az olsun ama öz olsun. Bana en azından emeklilik gibi işte ayda on beş bin T L, yirmi bin T L gibi bir rakam versin deniyor. Şimdi tüm bunların ışığı altında burada yüz otuz bin kişiye ortak bir sesle hitap etmek kolay değil arkadaşlar. Sonuçta ben sizlere burada hisse ismi vermektense yapmış olduğunuz risk algısının, yani sonuçta her şey bir risk. Hayatta yaşamak da bir risk. Sonuçta bir nefese bakıyor. Herkesin bir ömrü var. Nefesle bile. Yani yarın garantisi yok. Yani yarın bizlerin yaşayacağı ve karşılıklı video çekeceğimizin garantisi var mı arkadaşlar? Kalp krizi geçirebiliriz, bir hastalık geçirebiliriz, trafik kazası geçirebiliriz, ömrümüz yetmeyebilir, organımız kifayet etmez, kalbimiz durur, tekler. Yani herhangi bir şey olabilir. Yani sonuçta yüzde yüz garantili diye bir şey olmaz. Zaten yüzde yüz garantili bir şey olsa hayat olmaz, hayatın güzellikleri olmaz. O yüzden arkadaşlar lafı fazla dağıtmadan sonuçta bizler buraya yatırım yapıyoruz. Bu yatırımın sonucunda bir ürün almamız lazım. Peki Selçuk Bey, siz bu yatırımın sonucunda, siz bu kadar tecrübenin sonunda hangi noktaya vardınız? Arkadaşlar bu yıl iki bin yirmi dört yılı benim için yirmi bir yıllık borsa hayatımı kenara koyuyorum. Bu iki bin yirmi dörtte yaşadıklarımı bir kenara koyuyorum. Akbank olayında bile değil. dört buçuk lirada aldım. İşte yirmi altı yirmi yedi liralarda son kadememi verdim. yirmi beş lirada başlamıştım satmaya. yetmiş lira gitti. Onda bile bu kadar üzülmedim. Samimiyetimle söylüyorum. Çünkü neden? Çünkü değerli arkadaşlar borsada fırsatlar bitmez. Akbank gider, Makbank gelir, Makbank gider, Dınkbank gelir, bilmem nesi gelir, öbürü gelir, bu gelir. Yani borsada ucuz şirket bulmak her zaman için kolaydır. Fakat bu sene borsada yirmi bir yıllık tecrübenin üzerine yeni bir tecrübe yaşattığınız zaman tecrübeli bir insana bu sefer şunun doğru olduğunu inanıyorum arkadaşlar. Portföyü çeşitlendirip, ki ben sekiz bin beş yüzde bunu yaptım. yirmiye yakın. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki şişeyi sattınız mı? Hayır, elimde nakit değerlerim vardı, nakit kaynaklarım vardı. Şişeden de sattıklarım oldu ama çok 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 ucuz bulup da şöyle söyleyeyim, elimdeki şişe portföyün belki yüzde beşini parite yapmışımdır. yüzde beşini, ama geri kalan yüzde doksan beşi gene elimde duruyor. Ancak diğerleriyle beraber yirmi tane şirkete yaydım arkadaşlar. Çünkü yaş elli bir olunca artık ayaklarım daha yere sağlam basmasını istiyorum.
Böyle uçan kaçan hisseden ziyade benim için en büyük risk işte uçan kaçan hisse şişe olabilir mesela. Ben ne diyorum? Burada kendime bir gelir ve finansal özgürlük sağlamak istiyorum. Çünkü neden? Çünkü bu size yaşattığım tecrübe neydi? Yaşatılan tecrübe bana bu sene borsanın geriye dönük fiyatlamasıydı. Aşağıya bakıyorum, yukarıya bakıyorum, sağa bakıyorum, sola bakıyorum. Herkes aynı şeyi söylüyor. yüzde elli politika faizi var. Ya arkadaş yüzde elli politika faizi Mayıs'ta oldu ya. Aralık geldi ya, yıl sonu geldi ya, yıl sonu. yedi ay önce oldu bu olay. Hayır, yedi ay öncesini satın alıyor borsa. Hadi ya, böyle bir şey mi var borsada? yedi ay öncesini satın mı alıyor borsa? Aldı. İşte kötü bilançolar, yüzde elli enflasyon bilmem ne. Demek ki borsada ne kadar tecrübeli olursanız olun, borsanın işleyiş mekanizmasında size birisi gelip tokat vurabiliyor tahta yapıcılardan veya piyasa yapıcılardan. İşte bu piyasa yapıcıların size yaşatmış olduğu yeni tecrübeler sizin de artık bundan sonra borsada farklı çeşit önlem almanıza neden oluyor. Nedir arkadaşlar? Insider trading yapamıyoruz. Insider trader değiliz. Arkadaşlar borsanın algoritmalarının neleri fiyatlayabileceğini de öngörmek çok zor. E arkadaşlar buraya bazı makul ve mantıklı şeyler koyduğumuz zaman onların elini tersiyle de silen biri var. E o zaman bizlerin yapması gereken tek şey düzenli birikimler yapıp düzenli birikimlerle kaliteli ve güzel ucuz kalmış şirketlerden almamız lazım. Efendim bu sene onun bilançosu iyi değil. E zaten bilançosu iyi gelmesi o öyle olmaz. Efendim o şirketin e, finansalları iyi değil. E olmazsa bu zaten o şirket oraya gelmez. Efendim faizler çok yüksek. Bu yüksek faizle o şirket iş yapamaz. Zaten iş yapıyor olsa o hissenin fiyatı orada olmaz. Bakıyorsunuz işte beş yıllık on yıllık trendine veya defter değerine o geldiyse bu mevcut konjüktür ilelebet ileri nihai devam edecek mi? Hayır, etmeyecek. Bu değişecek. E değiştiği zaman da o zaman tadından yenmez arkadaşlar. Unutmayın, ben sizlere o zaman Turkcell'le Telsim'i anlatıyordum. Hatırlıyor musunuz? Turkcell'le Türk Telekom'u anlatıyordum. Diyordum ki T L değerlenirse Turkcell'le Türk Telekom da değerlenir. Hatırlıyor musunuz? T L'nin devalüe edildiği yerde Turkcell kötü bilanço açıklar. Türk Telekom kötü bilanço açıklar. Sanayi şirketleri bu enflasyonel ortamda mallar olduğundan dolayı yukarı doğru gitti. Bunları anlattığım çok iyi hatırlıyorum. Şimdi hemen hemen her şirket Turkcell'i model portföyüne koymuş durumda. E ben de diyorum ki arkadaş işte bu konjüktür böyle değişiyor. E bu konjüktürü bazen yakalayamıyoruz. Bazen tahmin etsek bile, öngörsek bile piyasa ve algoritmik hareketler bunu fiyatlamıyorsa bizler mağdur oluyoruz.
Değil mi? on bir bin iki yüz kırk beşte o zaman Haziran'da satmamız lazım. Sattık mı satamadık. Çünkü makroekonomik konjüktür ve Amerika'nın ve Avrupa'nın faiz indirimleri başımızı döndürdü. Ama ne oldu? Burada psikolojik etki de var, algoritmik hareketler de var. Bu algoritmik hareketlerde işte Amerika'nın faiz indirimini itibarsızlaştırıyor. Belki çok büyük bir üstad, burada ismini söylemeyeyim, V şeklinde bir yükseliş diyordu ki ben mantıklı buluyordum ama olmadı. Belki de Amerika'nın faiz indirim sürecini bu piyasa yapıcıları itibarsızlaştırdı. Kafamızdan bunu sildiler. Öyle olunca arkadaşlar ben ne diyorum? Daha uzun vadeli, daha geniş portföyde kendimi daha güvenli hissediyorum arkadaşlar. Şimdi bir de dolar bazlı grafiğe neden bakmıyorsunuz? Dolar bazlı neden grafiğe bakmıyorsunuz deniyor. Arkadaşlar beş yüz bin takipçili, dört yüz bin takipçili, bilmem kaç bin takipçili üstadlar bakıyor olabilirler dolar bazlı. Ben bakmak istemiyorum çünkü dolar bazlı grafiğe bakmak yanıltıcı olur arkadaşlar. Çünkü o sizin beş nokta on iki dolar dediğiniz grafikte o zaman dünyada sekiz yüz elli milyar dolar vardı. Şimdi neredeyse on üç trilyon dolar var dünyada. on üç trilyon dolar. on üç trilyon dolar nerede? sıfır nokta seksen beş trilyon dolar nerede? sıfır nokta seksen beş trilyon dolarla çizmiş olduğun grafik eğer Amerika faiz indirim sürecindeyse on üç trilyon dolarlık grafikle aynı olabilir mi? Yanıltabilir. Ben bunu söylüyorum. Efendim beş yüz bin takipçi üstadlara laf mı söylüyorsun? Laf söylediğim yok ama arkadaşlar o aynı takipçi üstadlar Amerika faiz arttırırken altın dört bin dolar onsu olacak diyen üstadlar ya. Ben bile döndüm kendime baktım, Allah Allah dedim ya, bu kadar temel bir hatayı ben yapabilir miyim? Amerika faiz indiriyor, üç bin dolar iki bin beş yüz dolar onsuna şey çiziliyordu dokuz yüz dolarken. Ya arkadaş Amerika faiz arttırıyor ya. Olur mu bu? Olmaz. Faiz indirdiği sürece olur. E şimdi altın. Altın. Altının yılı a, düşüyor. E düşebilir. Düşüşler birer fırsattır altın almak için. Çünkü önümüzdeki üç yıl Amerika faiz indirdikçe, bakın gram T L'den bahsetmiyorum. Belki Türkiye'deki dolar T L'nin fiyatını bilmiyorum ama ons olarak Amerika faiz indirdikçe ons olarak altının ons yönü, doları yönü yukarıdır. Ama altın mı borsa mı derseniz ben her zaman için borsacıyım arkadaşlar. Çünkü bir altını şöyle alıp da kasaya koyduğunuz zaman on yıl sonra bir külçe altın, bir kilogram altın kasaya koydunuz ve on yıl sonra kasayı açtım baktım iki kilogram altın olmuyor. Yine bir kilogram altın. Burada paranı koruyorsun sen, yatırım yapmıyorsun. Yatırım demek paranı çoğaltmak demek. O yüzden arkadaşlar bir grafiklere bakalım. Ondan sonra yarın borsayı takip edelim. Şimdi burada bir düşeni kırmıştık. Burada düşeni kırmıyor kırmıyor gibi demiştik arkadaşlar. Daha sonra düşeni kırdıktan sonra şöyle dokuz bin beş yüz on yediye doğru gelebilir, hamle yapabilir demiştik ve burada satışlar olabilir demiştik. Aynen dediğimiz gibi burada güçlü bir şekilde kırdı. dokuz bin beş yüz on yediye geldi, aşağı doğru geldi. dokuz bin iki yüz yetmiş dört yatay destek arkadaşlar.
dokuz bin iki yüz yetmiş dörde kadar yarın sabah satış devam etse herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın da üstünde olduğunu görüyoruz. Trendin de üstünde olduğunu görüyoruz. Hatta trend nereden geçiyor arkadaşlar? Trendin bozulması için arkadaşlar dokuz bin iki yüz otuz altılardan geçmesi gerekiyor. dokuz bin iki yüz otuz altıya kadar gelen satışın herhangi bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Ama önemli olan dokuz bin beş yüz on yediyi geçmek. dokuz bin beş yüz on yediyi geçersek dokuz bin sekiz yüz kırklar otuz dokuzlar hedef olacak. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp karşılıklı sohbettir. Hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. İyi akşamlar.